Sevgili mühendis adayları, ben Doçent Doktor Erdal Öner, Bayburt Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Bayburt Üniversitesi Mühendislik Fakültesi iki bin sekiz yılında kurulmuş olup üniversitemizin Merkez Dede Korkut Külliyesi'nde yer almaktadır. Bünyesinde inşaat mühendisliği, gıda mühendisliği, makina mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği bölümlerini barındırmaktadır. Fakültemiz, geleceğin mühendislerini yetiştirmek amacıyla donanımlı ve deneyimli akademik kadrosuyla hizmet vermektedir. dört profesör, on doçent, on altı doktor öğretim üyesi, dört doktoralı araştırma görevlisi, iki öğretim görevlisi ve üç araştırma görevlisi olmak üzere toplam otuz dokuz akademik personelimiz ve dokuz idari personelimizle öğrencilere en iyi eğitimi sunma amacı taşımaktayız. Fakültemizde mühendislik alanında gerekli tüm bilgi ve becerileri kazandırmak amacıyla kapsamlı bir eğitim programı sunulmaktadır. Eğitim ve öğretim faaliyetlerimiz modern altyapımız ve son teknoloji laboratuvar olanaklarımız ile desteklenmektedir. Sevgili öğrenciler, bu yıl fakültemizin İnşaat Mühendisliği bölümü yeniden öğrenci alımına başlayacaktır. Bu vesileyle İnşaat Mühendisliği bölümümüze özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bayburt Eğitim Kültür ve Hizmet Vakfı İşbirliği'nde bu yıl İnşaat Mühendisliği bölümümüzü tercih eden Bayburtlu ilk yirmi öğrenciye dört yıl boyunca aylık iki bin beş yüz T L burs verilecektir. Bölüm hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse, İnşaat Mühendisliği bölümü deneyimli ve nitelikli öğretim kadrosuyla öne çıkmaktadır. Bölümümüzde iki profesör, üç doçent, altı doktor öğretim üyesi, bir doktoralı araştırma görevlisi ve bir öğretim görevlisi bulunmaktadır. İnşaat Mühendisliği akademik kadromuz hem ulusal hem de uluslararası düzeyde birçok bilimsel yayına imza atmış ve bu yayınlar bilim dünyasında büyük ilgi görmüştür. Bu çerçevede yapılan yayınlarımız akademik camiada saygın bir yer edinmiş ve çok sayıda atıf almıştır. Yapı malzemeleri, geoteknik, ulaştırma ve hidrolik laboratuvarlarımız hem eğitim öğretim hem de akademik çalışmalar için hizmet vermektedir. İnşaat Mühendisliği bölümümüzde lisans programının yanı sıra yüksek lisans ve doktora düzeyinde lisansüstü eğitim imkanları da mevcuttur. Sevgili öğrenciler, fakültemizin amacı mühendislik alanında yetkin ve yenilikçi bireyler yetiştirmektir. Bu doğrultuda öğrencilerimize teorik bilgilerin yanı sıra pratik deneyimler kazandırarak problem çözme yeteneklerini ve eleştirel düşünme becerilerini geliştirmeyi hedefliyoruz.
Araştırma ve geliştirme faaliyetlerine verdiğimiz önem sayesinde öğrencilerimizin güncel teknolojiler ve yöntemler hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlıyoruz. Ayrıca sürdürülebilir toplum yararına projeler üretebilen, etik değerlere bağlı mühendisler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Fakültemizden mezun olan öğrencilerin global ölçekte rekabet edebilen ve mühendislik dünyasında önemli roller üstlenebilen bireyler olmasını hedefliyoruz. Siz de geleceğin dünyasını şekillendiren mühendisler arasında yer almak istiyorsanız Bayburt Üniversitesi Mühendislik Fakültesine katılın ve bu heyecan verici yolculukta bizimle birlikte ilerleyin.